Açlık grevinin 34. günüydü. Yarenleri açlığa yatmışlardı. İçinde biriktirdiği çığlıklar alıp götürüyordu onu. Bir şeyler yapmalıydılar. 22 Haziran'da tutuşmuş yanıyordu caddeler. Halkın adaletiydi o. Dersim dağlarının boranı. İnsana yasaktı sevdası. Altın ufağa kadardı. Sokaklar, caddeler yoktu artık. 22 Haziran gecesi kurşunu bitene kadar çatıştı. Kurşun yakaladı onu göğsünden. Kara kızdı o. Kanatları kan, kanatları yaralı. Sevdası arttıkça azaldı acıları. Kalktı Dersim dağlarına. Kardelenler gün ışığına tutunup karı delmişlerdi. Halkına, halkına yasak adaletti o.